Hadi bakalım devam. Which of the following is not one of the features of direct method? Hangisi direct method'ın özelliklerinden bir tanesi değildir? Anket geldi. Şimdi mesela ufak ufak açıklayayım. Target language, yani hedef dilin sınıf içerisinde kullanılması kadar doğal bir şey olamaz. Zaten bu L1 use istemiyordu. Sonra meaning should be communicated directly by associating speech forms with actions, objects, mime, gestures. Kesinlikle doğru. Yani never explain, do not explain but act, demonstrate falan diyordu. Doğru. Reading, writing should be taught only after speaking. Şimdi direct metodun esasında ne vardı? Daha natürel bir yaklaşım ya. Şimdi düşünün, natürelse yani kendi Türkçe ediniminizle kıyaslayın. Biz şimdi okuma yazmayı speaking'den sonra öğrenmedik mi? Dolayısıyla bu da doğru. Grammar should only be taught inductively. Yine ne diyelim, natürel bir durumda yaklaşıyorsak bize kimse, biz okula gidene kadar açıkçası bak bu özne, bu yüklem, bu dolaylı tümleç demedi yani. Diyorsa bile bunu inductive yani contextual bir şekilde götürmesi gerekiyor. Ancak Edirne seçeneğine baktığımızda buyurun, accurate grammar should be developed at initial stages. Şimdi diyoruz ki biz konuşmaya başlayalım. Listening ve speaking en fazla gelişsin. O zaman gramerin hemen daha initial stage'lerde, en başlarda geliştirilmesi gerekir gibi bir durum bence yapılmamalı. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne olmalıydı. Şimdi paylaşımlar bu şekilde.
Muhtemelen yani yorgunluk da olabilir, biraz dikkat dağınıklığınız da olabilir. Bazı seçenekleri daha dikkatli okuduğunuzda benim yorumladığım gibi yorumlayacağınızdan hiç şüphem yok.